Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Philips'in onu bir arada erkek bakım seti tıraş makinasını inceleyeceğiz. Evet dostlar, uzun zamandır bir tıraş makinesi arayışı içer- içerisindeydim. Çünkü şu an kullandığım tıraş makinesi bana çok fazla sıkıntı çıkarıyordu. Birincisi pilliydi. Hani başta iyi olur diye düşündüm de daha sonra kesinlikle iyi değil. Bunu anladım. Çünkü daima bir pil değiştirme, bazen pil bulamıyorsunuz falan, bir sıkıntı oluyor, tıraş olmanız lazım, pili nereden bulacağım falan fistan. Şarjlısı en iyisiymiş, bunu çok daha iyi anladım. Tabii ki e, şarjlı pil de kullanabilirdim ama işi kısa yoldan halletmek bence her zaman daha iyi. Ben de Philips'in beş bin series cihazını tercih ettim. Onu bir arada erkek bakım seti. Ben daha önce kutuyu açtım. Onu söyleyeyim. Yine sizlerle beraber açalım. Şurada bir tane yapışkanımız vardı. Onu söktüm. Hemen açayım. Kutu tasarımı çok güzel, çok şık. Açtım hocam. Evet. Şurayı göstermek istiyorum. Şu kısım kesinlikle mükemmel. Şimdi makinamız burada. Cihazımız burada. Bu tıraş makinamız. Bıraktım şöyle kenara. Şurada tek tek ayırmışlar başlıkları. Burada işte e, öncelikle bir fırçası var temizlemek için aralarını. Şöyle ince bir başlık var. İnce kısımları almak için. Güzel bir şey. Bir de burun kıllarımızı almak için olan bir başlık var. Şunu da göstereyim. Bunun haricinde dediğim gibi tek tek ayırmışlar. Vücut kısmı için olan bir başlık var. Tek bir başlık o. Şöyle göstereyim. Ve sakal kısmı için, sakaldır, saçtır, bu kısımlar için ayrı bir bölümümüz var. Burada geriye kalan altı başlık bulunuyor. İşte bu daha çok sakal için, saç için, özür diliyorum. Bu sakal için. Bu da aynı şekilde. Ya tabi sakalınızın uzunluğuna göre de değişir. Ve saçınızın uzunluğuna göre de değişir bu. Ee, böyle tek tek ayırmak doğru olmaz. Şimdi hemen ben şu kutunun diğer bir kısmını da göstereyim size ve kutuyu kenara kaldırayım. İçini açtığımızda aşırı hoşuma giden bir şey var.
Öncelikle şarj kablomuz çıkıyor. Ben daha önce açmıştım bunu. Şarj etmek zorunda kaldım makineyi çünkü şarjı yoktu. Şarjın altından şöyle çıkartabilirsem kutumuz var. Burada kullanım kılavuzu falan fistan. Çok güzel paketlenmiş aslında. Çok hoşuma gitti. Ama en önemlisi bana kalırsa hocam çok da şık bir çanta geliyor. Güzel. Şık dediğim hani hoş bir çanta. İçine makinanızı koyabilirsiniz. İşte başlıklarınızı koyabilirsiniz. Daima kutunun içinde tutmak, aç çıkar yapmamak yerine böyle bu çantayı kullanabilirsiniz. Ben yine yerine bırakıyorum hepsini. Hemen makinama geçeyim. Evet dostlar, dediğim gibi şarjlı bir ürünle karşınızdayız. Şarjı bir saat götürüyor hocam. Yeterli bir süre. Daha uzun olabilir miydi bilemiyorum ama ideal bir süre bence. İşte tıraşını yaparsın, şarja koyarsın bir süre, şarj olur. Yine kullanım için hazır olur. Şöyle ki dediğim gibi yüz, saç ve vücut bütün hepsinde kullanılabiliyor. Sadece sakallar için değil. Hem ıslak hem kuru kullanıma açık. Islakken de kullanabiliyorsunuz. Şu tıraş bıçakları kendiliğinden bilenebiliyor. Öyle bir özelliği var. Bundan ötürü yağ göndermemişler. Dikkat ettiyseniz hiçbir yağ yoktu kutu içerisinde. Çünkü bıçaklar kendi kendilerini bilebiliyorlar. Hemen cihazı çalıştırayım. Tıkladım. Umarım sesi geliyordur. Biraz mikrofona yakınlaştırayım. Sesimiz bu kadar. Başlık değiştirmek istediğimizde şöyle bir başlık alayım hemen. Şu kısmı öncelikle şu kısmı, kısmı oturtuyoruz. Daha sonra arkasındaki klips kısmı var. Bastırdık mı hemen oturuyor. Çıkartmak istedim. Yine arkadaki klips kısmını kaldırdım. Çıkarttım. Basit. Ben daha önce kullandığım tıraş makinelerinde en çok yaşadığım sorun buydu. Çıkartıp takmakta aşırı zorlanıyordum bir yerde. Çıkmıyordu, sıkışıyordu, şey oluyordu. Bunlarda öyle bir sorun yok. Mis gibi çalışıyor. Ben bir de şu başlığı göstermek istiyorum. Aslında çok dikkatimi çekti.
Evet. Bu başlığımız. Şimdi şöyle göstereyim, daha net gözüksün. üç, dört, beş, altı, yedi diye sayılarla sıralanmış. Taktım. Şöyle göstereyim. Şu an üçte. Yavaş yavaş kaldırdıkça açılıyor ve sakal uzunluğunuzu buna göre veya saç, artık nasıl isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Tek tek numaralandırılmış. Bence çok da güzel olmuş. Böylelikle istediğiniz uzunlukta sakalınızı veya saçınızı kesebilirsiniz. Bunu da çıkartayım. Biraz makinenin de tıraş hissiyatından bahsetmek istiyorum. Şöyle ki ben dün ilk tıraşımı oldum hemen bununla. Geldikten sonra şarj ettim ve tıraşımı oldum. Benim önceki makinede yaşa- yaşadığım hissiyatı şöyle tarif edeyim. Devamlı böyle cildim kızarırdı tıraş olduktan sonra. Ha, sanki böyle deriyi yoluyormuş gibi. Ee, çok da bastırmazdım. Yani şey de yapmazdım. Kılları yolar gibi çekerdi böyle. Çok can acıtırdı. Tıraş olmak böyle bir eziyet gibi gelirdi bana onda. Ama bunda öyle bir şey yok asla. Çok rahat tıraş oluyorsunuz. Kılları yolmuyor. Sanki böyle hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorsunuz. Kılları da direkt alıyor. Böyle bir kere daha üstünden geçeyim falan fistan gerek kalmıyor. Ee, bir tek yanağıma götürdüğümde biraz sıkıntı yaşadım. Yanağımda biraz acıttı açıkçası. O da bilmiyorum, belki benden kaynaklıdır. Tam emin değilim. Ama cihaz bence çok şık, çok güzel. Rahat da saklanabiliyor. İsterseniz kutusunda, isterseniz gönderdikleri poşette saklayabilirsiniz. Evet dostlar, bugünlük benden bu kadar. Bugün Philips'in onu bir arada erkek bakım setini inceledik. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorumlar kısmında da varsa sorularınız veya istek ve dileklerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.